Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 4 Şubat 2021. Asgari ücretin 750 TL arttırılması için görüşmeler devam ediyor arkadaşlar. Hatırlarsınız, yaklaşık 10 gün önce asgari ücretin 750 TL daha arttırılması için görüşme yapılacağını sizlere duyurmuştuk ve görüşme yapılmıştı daha doğrusu. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da ayrıca buna destek vereceklerini açıklamıştı. İYİ Parti ile de görüşme yapıldı arkadaşlar. Detaylara gireceğim şimdi. Önce geçen haftaki haberi bir hatırlayalım. Daha sonra yeni habere geçeyim arkadaşlar. Size bir görseli göstereyim. Evet, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'le de görüşme yapıldı. Geçen haftaki haberle başlayalım. Mecliste grubu bulan partilerden randevu isteyen DİSK yönetimi HDP ve CHP Genel Başkanları ile görüşmüştü geçen hafta. DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu asgari ücretin vergi dışı bırakılarak Sosyal Güvenlik Kurumu prim desteğiyle yaklaşık 750 liraya kadar arttırılması mümkündür açıklaması yapmıştı ve iki liderden destek almıştı arkadaşlar. Arzu Çerkezoğlu başkanlığındaki DİSK heyeti mecliste HDP ve CHP'yi ziyaret etti. HDP eş genel başkanları Mithat Sancar ve Pervin Buldan kabulü sırasında konuşan DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu, asgari ücret belirlendi fakat biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılacak bir takım yasal düzenlemelerle asgari ücretin ve bütün ücretlerin arttırılmasının mümkün olduğunu düşünüyoruz diye açıklama yapmıştı, hatırlarsınız geçen hafta arkadaşlar. HDP eş genel başkanı Mithat Sancar ise kendilerinin asgari ücret olarak net 4000 TL önerdiklerini anımsatarak önerilerinizi elbette destekliyoruz ama biz daha yüksek bir ücret için mücadelemizi sürdüreceğiz açıklaması yapmış. Sancar taleplere destek vereceklerini belirterek meclisteki diğer partilerle bu konuda birlikte çalışmaya hazırız açıklaması yapmış. HDP okey demiş arkadaşlar. CHP de okey demişti geçen hafta. CHP'ye bakalım. Kılıçdaroğlu da destek verdi. DİSK heyeti daha sonra CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte bir araya geldi. Basına kapalı olarak gerçekleştirilen görüşmelerden sonra açıklama yapan Çerkezoğlu şunları söyledi. DİSK olarak ilk günden itibaren 2021 asgari ücretin vergi dışı bırakılması gerektiğini ve asgari ücret üzerindeki kesinti yükünün devlet tarafından hazineden karşılanması gerektiğini hep açıklamıştık. Bugün asgari ücretin bir miktarda olsa yükseltilebilmesi için asgari ücreti tümüyle vergi dışı bırakmak ve SGK kesinti yükünün devlet tarafından karşılanması konusunda yasal düzenlemeleri yapmak için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni göreve çağırıyoruz. Asgari ücret bütünüyle vergi dışı bırakılmalıdır. SGK kesintileri pandemi süresince hazine tarafından karşılanmalıdır. 12 yıldır işverene verilen 5 puanlık Sosyal Güvenlik Kurumu prim desteği pandemi süresince işçilere de verilmelidir. Asgari ücretin vergi dışı bırakılarak SGK prim desteğiyle de yaklaşık 750 lira arttırılması mümkündür açıklaması yapmıştı. Heyet daha sonra arkadaşlar Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu başkanlığında toplantı yapmıştı. Bunu da videolaştırmıştık sizlere geçen hafta hatırlarsınız.
Çerkezoğlu Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu konuda destek vermeye hazır olduklarını açıkladı ve mecliste gerekli çalışmayı yapacaklarını belirttiklerini açıkladı arkadaşlar. Yani arkadaşlar geçen haftanın özetini size çıkarayım, sonra İYİ Parti görüşmesine geçeyim. HDP bu konuda destek vereceğini açıkladı. CHP bu konuda destek vereceğini açıkladı ve heyet İYİ Parti'yi ekranda gördünüz. İYİ Parti ile görüşme gerçekleştirdi. Bugün itibariyle şimdi İYİ Parti detayını vereyim size arkadaşlar. DİSK'ten İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e ziyaret. Büyütelim ekranı arkadaşlar. DİSK asgari ücretlerin ve tüm işçilerin eline geçen nakit miktarın asgari ücretin en az 750 TL arttırılmasını sağlayacak yasal düzenlemelerin yapılması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşmelere devam ediyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan partilerle görüşmeler devam ediyor. Bu kapsamda DİSK heyeti İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i ziyaret etti. DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu ve beraberindeki heyet İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i ziyaret etti. Görüşme detaylarına girelim arkadaşlar. Çerkezoğlu ziyaretinin ardından gazetecilere yapmış olduğu açıklamada yönetim kurulu olarak 2021 yılında asgari ücretine ilişkin taleplerini Akşener'le görüştüklerini aktardı. Çalışma yaşamının genel problemleriyle salgın döneminde işçilerin yaşadıkları ekonomik ve sosyal haklar konusunda sıkıntılar paylaştıklarını anlatan Çerkezoğlu, Covid-19 korona salgını sebebiyle ortaya çıkan ekonomik ve toplumsal tahribat içerisinde 2825 lira ücretle yaşamanın mümkün olmadığını açıkladı. Mevcut asgari ücret 750 lirada arttırılması mümkün. Türkiye'de asgari ücretin ortalama ücret haline geldiğini aktaran Çerkezoğlu, böylesi bir süreçte biz 2021 yılı asgari ücretin iyileştirilmesi açısından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni göreve çağırıyoruz. Asgari ücretin bütünüyle vergiden muaf olduğunu, asgari ücret üstündeki SGK prim kesintilerinin ve tüm kesinti yükünün hazineden karşılandığı bir yasal düzenlemeyle mevcut asgari ücretin 750 lira kadar arttırılması mümkündür ifadelerini kullandı. İşverenlere 2008'den bu yana hazineden 5 puanlık SGK prim desteği sağlandığını söyleyen Çerkezoğlu, bu desteğin işçiler için de sağlanması gerektiğini açıkladı. Çerkezoğlu meclisteki bütün partileri işçilerin talepleri çerçevesinde işçi mütabakatı yapmaya çağırdı. Meral Akşener'in ise bu konuyla ilgili destek vereceğini açıkladı. Evet arkadaşlar, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, HDP heyeti ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu 2021 yılı ve 2022 yılı için asgari ücretten vergi kesintilerinin kaldırılmasını ve asgari ücretin net 3500 TL civarına çıkarılması için destek verileceğini açıkladı. Şimdi DİSK'in önünde Konuşulmamış hangi partiler kaldı arkadaşlar? Bir AK Parti var, iki MHP var ve yeni kurulan partiler de var. Eski başbakanlar, eski Ekonomi Bakanlığı kurduğu partiler var arkadaşlar. Saadet Partisi var. Bu partilerle de görüşme sağlayacaklarını düşünüyorum ben. Bakalım neler, neler olacak arkadaşlar. 3 parti cepte gibi duruyor. İYİ Parti, CHP ve HDP okey verdi. Yine kilit parti MHP gibi duruyor arkadaşlar. Muhalefet Partisi MHP okey derse daha önce de açıklamıştım sizlere arkadaşlar. Parlamentoda muhalefet partileri AK Parti'den daha fazla sandalyeye sahip. Aslında muhalefet partileri istediği kanunu çıkartabilir. Ama MHP daha sonra Cumhur İttifakı'na geçtiği için ve AK Parti ile birlikte hareket ettiği için muhalefet partileri otomatikman yine sandalye sayısı düştü arkadaşlar. MHP iktidar partisiyle değil de muhalefet partileriyle aynı tavırda olsa kanunların hepsi geçer arkadaşlar. Çünkü son yapılan seçimde biliyorsunuz Başkan Recep Tayyip Erdoğan seçildi ama parlamento muhalif partilere geçmişti. Ekseriyetle daha fazla sandalye sayısına sahipti muhalefet partileri ama MHP seçim sonrasında AK Parti ile birlikte gideceğini açıkladı. Cumhur İttifakı ile gidileceğini açıklamıştı. O yüzden muhalefet partilerinden sandalye sayısı otomatikman düştüğü için karar çıkamıyor arkadaşlar. Yani muhalefet partisi birleştirip herhangi bir kanun çıkartma yetkileri yok. Çünkü sandalye sayıları iktidarın elinde arkadaşlar. Gelişmeleri sizlere vermeye devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın diyorum. Sorularınız varsa videonun altına bekliyorum. Ekranda gördüğünüz iki videoyu sağlı sollu izlemenizi öneriyorum ve hepinize saygılar sunuyorum. Asgari ücret gelişmelerini vermeye devam edeceğiz arkadaşlar.